Arkadaşlar iyi günler. Şimdi bugün bağ dokusu biyokimyası başlıklı dersimizin ikinci saatini beraberce işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci derste hatırlıyorsanız arkadaşlar bağ dokusunun tanımını yaptık. Ondan sonra bağ dokusunun nerelerde bulunduğundan bahsetmiştim. Daha sonra bağ dokusu hücrelerinden bahsettik. Daha sonra ekstraselüler matriks proteinlerinden yapısal proteinleri bahsetmiştim. Yapısal proteinler de kollajendi, elastindi ve fibrilindi. Şimdi ise arkadaşlar özelleşmiş proteinlerden bahsedeceğiz. Özelleşmiş proteinlerle başlayıp daha sonra proteoglikanlar ve bağ dokusu hastalıklarıyla dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi özelleşmiş proteinlerden bir tanesi fibrinonektin arkadaşlar. Fibrinonektin. Fibronektinin yapısına bakacak olursak arkadaşlar, öncelikle fibrinonektin kolajen fibroblastlardan salgılanıyor. Yani kolajen salgılayan hücrelerden salgılanıyor arkadaşlar. Fibronektin. Fibronektin iki ayrı birimden oluşuyor ve bu iki ayrı birim, yani protein birimi karboksil ucundan iki disülfit bağıyla birbirine birleşiyor arkadaşlar. Ve fibronektinin yapısında arkadaşlar iki tane heparan, iki tane fibrin, iki tane integrin bağlayan bölüm var. Bir tane de kolajen bağlama bölümü var arkadaşlar. Ekstraselüler matrikste bulunuyor zaten fibronektin. Bu proteinleri, bu bağlanma bölgeleriyle bunları bağlayaraktan hücreye organizasyon, haberleşme sağlıyor arkadaşlar. Bunu şimdi daha göreceğiz. İşte fibronektin arkadaşlar reseptörlerine aktin filamentlarına bağlanıyor. Fibronektin arkadaşlar reseptörler aracılığıyla aktin filamentlarına, aktin filamentlar biliyorsunuz aktin, miyozin, bunlar kasılma proteinleridir. Bunlara bağlanırken de arkadaşlar bir bağlanma proteinleri dediğimiz talin, vinkulin, aktin filamanı ve alfa aktinin dediğimiz bağlanma proteinleri bu fibronektinin aktine bağlanmasında yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunu sağdaki şekil bize gösteriyor arkadaşlar. Soldaki şekilde de bakacak olursak arkadaşlar, fibronektin bakın yanında kolajen lifleri var mavi renkli gözüken. İntegrinlere bağlı arkadaşlar. Bakın ikisi de integrinlere bağlanmışlar. İşte fibronektin arkadaşlar bu hücre membranında ekstraselüler matriksteki bu yer almasıyla arkadaşlar hücrelerin yapışmasında, hücrelerin ekstraselüler matrikste yol almasında onlara kılavuzluk eden bir molekül arkadaşlar. İşte bu nedir? Dokuya makrofajların çıkmasında arkadaşlar, tümör metastazında bu tür şeylerde rol aldığını biliyoruz arkadaşlar fibronektinin.
İntegrin bir başka arkadaşlar özelleşmiş ekstraselüler matrix proteini arkadaşlar. Özelleşmiş ekstraselüler matrix proteini bir başkası integrin arkadaşlar. Fibronektin birincisiydi. İntegrin arkadaşlar alfa ve beta ünitelerden oluşuyor. Sağdaki şekle bakalım. Alfa yeşille beta maviyle gözüküyor. Alfa ve beta subünitlerinden oluşuyor arkadaşlar integrin. Ve integrin arkadaşlar kollajen ve fibronektin reseptörleri taşıyor. Bakın soldaki şekle bakalım. İntegrin alfa ve beta subünitleriyle arkadaşlar fibronektine ve kollajene bağlanmış arkadaşlar. Dikkat edelim hücre membranında. Dolayısıyla fibronektinin, kollajenin hücreyle iletişimini bu integrin molekülleri sağlıyor arkadaşlar. İntegrinler ne rol oynuyor diye bakacak olursak arkadaşlar, sinyal iletiminde rol oynuyor. Hücrelerin yani haberleşmesinde, sinyal iletiminde, trombosit agresyonu, doku tamiri, immün hücresel aktivite, tümörlerin invazyonunda görev alıyor. Ben geçen dersimizde size demiştim, bağ dokusunu artık biz eskisi gibi bir dolgu maddesi değil, böyle haberleşmenin olduğu, iletişimin olduğu birçok sinir dokusu gibi düşünüyoruz artık demiştik. Bilgilerimiz onu gösteriyor. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, hem fibronektin hem integrin bir sinyal iletisi yapıyor. Hücrelerin işte doku tamirinde, immün sistemin rol almasında, yani lökositlerin, makrofajların göçünde direkt yol gösterici oluyorlar arkadaşlar. Bir başka özelleşmiş ekstraselüler matrix proteinimiz arkadaşlar laminin. Fibronektin dedik, integrin dedik. Şimdi de lamininden bahsediyoruz. Laminin bakın haç gibi arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşuyor. Alfa zincir, beta 1 zincir ve beta 2 zincir arkadaşlar. Arkadaşlar laminin de yine kolajen 4 bağlıyor. Kolajen 4 bağlayan bölümü var. Ayrıca işte proteoglikan bağlayan bölümleri ve integrin bağlayan bölümleri var arkadaşlar. Laminini biz arkadaşlar bazal membranın yapısında görmüştük, hatırlıyorsunuz. Bazal membranda tip 4 kolajenler vardı. Tip 4 kolajenlerle birlikte orada böyle kafes gibi bir yapı oluşturuyordu. Özellikle böbreğin glomerüler bazal membranının yapısında yer alıyordu arkadaşlar laminin. İşte görev olarak da baktığımız zaman arkadaşlar hücre adezyonunda, motilitesinde, diferansiyasyonda, farklılaşmasında görevleri var arkadaşlar lamininin.
Bir başka özelleşmiş proteinimiz arkadaşlar entaktin. Entaktin. Fibrinonektin, integrin, laminin, entaktin. Entaktin de yine bazal membranda yer alıyor arkadaşlar. Hücrelerin bağlanmasında rol alıyor. Bu bazal membranın yapısının oluşmasında lamininle birlikte, tip 4 kolajenle birlikte bazal membranın bu kafes yapısının oluşmasında faydalı oluyor arkadaşlar. Rol alıyor. Bakın solda, sağdaki şekilde sarı şekilde gösterilmiş arkadaşlar entaktinler. Şimdi arkadaşlar özelleşmiş proteinleri de bitirdik. Bağ dokusunda bulunan, ekstraselüler matrikste bulunan. Öncelikle yapısal proteinleri birinci derste anlatmıştım ben size. Kollajen, fibrilin ve elastindi. Bu dersimizde de şimdi özelleşmiş proteinlerden bahsettim arkadaşlar. Fibrinonektin, integrin, laminin ve endaktin şeklinde. Şimdi ise arkadaşlar proteoglikan başlığımız var. Yani bağ dokusunun ekstraselüler matriksin önemli bir yapısını oluşturan bir komponenti de proteoglikanlar. Şimdi proteoglikanları anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl bir yapı proteoglikanlar? Proteoglikanlarda öncelikle bir arkadaşlar glikoz aminoglikanlar var arkadaşlar. Glikoz aminoglikanlar var. Glikoz aminoglikanlar arkadaşlar disakkarit birimlerinden oluşuyor. Bu disakkaritler de arkadaşlar asit şeker ve amino şeker birimlerinden oluşuyor. Asit şekerlerse glukuronik asit ve idronik asit gibi asit şekerler arkadaşlar. Amino şekerler ise glikoz amin, galaktoz amin gibi amino şekerler arkadaşlar. Bunlar işte bir asit şeker, bir amino şeker birleşerek arkadaşlar gakları oluşturuyor. Yani glikoz aminoglikanları oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi bu gaklarımıza bakalım bir arkadaşlar. Gaklar kısaltma yapıyorum. Glikoz aminoglikanların kısaltması. İlk gakımız arkadaşlar, yani glikoz aminoglikanımız kondroitin sülfat arkadaşlar. Kondroitin sülfatımız glukuronik asit şekerinden ve N-asetil galaktozamin amino şekerinden oluşuyor arkadaşlar. Bu disakkaritten oluşuyor bu ikisinden. Zaten soldaki şeklimizde bakın üstteki şekilde arkadaşlar glukuronik asit ve N-asetil galaktozamini görüyoruz arkadaşlar. En çok da arkadaşlar kıkırdağın yapısında bulunuyor. Kondroitin sülfat en çok da kıkırdağın yapısında bulunuyor. Arkadaşlar bu şimdi mesela soru sormak buralardan çok kolaydır. Onun için bunları bilmenizde bence fayda var. Hem ben sorabilirim hem ileride TUS sınavında sizin karşınıza çıkabilir. Yani bunların yapısında hangi şekerler var, en çok nerede bulunur? Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dermaton sülfat arkadaşlar diğer bir gakımız, yani glikoz aminoglikanımız. Glikoz aminoglikanımız arkadaşlar diğer gakımız dermaton sülfatsa idronik asit, asit şekerinden ve N-asetil galaktozamin amino şekerinden oluşuyor arkadaşlar. En fazla da deride bulunuyor arkadaşlar. En fazla da deride bulunuyor. Diğer yerlerde de bulunuyor işte kan damarları, kalp kapakçıkları falan ama ben size en çok bulunduğu yeri soracağım arkadaşlar. Çünkü Çok da fazla ezberde kolay değil bunları. Şimdi arkadaşlar diğer bir GAG'larımız yani glikozaminoglikanlarımız. Bu glikozaminoglikanlar arkadaşlar proteoglikanların bir alt komponenti. Proteoglikanlara ulaşacağız. Önce bir GAG'ları öğrenelim. Keratan sülfat var arkadaşlar. Keratan sülfat bir glikozaminoglikan yani GAG kısaltması. Bu da galaktoz ve glikoz N-asetil glikozaminden oluşuyor arkadaşlar. N-asetil glikozamin ve galaktozdan oluşuyor arkadaşlar keratan sülfat. Sülfat en fazla da kıkırdakta bulunuyor. Kondroitin sülfat da en fazla kıkırdakta bulunuyordu. Bu da en fazla kıkırdakta bulunuyor arkadaşlar. Hyaluronik asit arkadaşlar bir başka GAG'ımız yani glikozaminoglikanımız. Bunun da yapısında arkadaşlar glukuronik asit şekeri ve N-asetil glikozamin var arkadaşlar. N-asetil glikozamin. Şunun altını çizeyim arkadaşlar. Önce bir şey söyleyeyim de hyaluronik asit en fazla bağ dokusunda bulunuyor arkadaşlar. Hyaluronik asit en fazla bağ dokusunda bulunuyor. Şeye dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. Keratan sülfatta bir asit şeker yok. Galaktoz var. Galaktoz bir asit şeker değil. Yani idronik asit ya da glukuronik asit değil. Galaktoz normal bir şeker. Dolayısıyla mesela bu da öyle soru olabilir arkadaşlar. Yani işte asit şeker içermeyen glikozaminoglikan hangisidir gibi. Mesela o da işte galaktozdur. Pardon, yani galaktoz içeren keratan sülfattır. Bir başka glikozaminoglikanımız arkadaşlar heparan sülfat. Heparan sülfat da arkadaşlar glukuronik asit ve idronik asit ikisini de içerebiliyor. Ve glikozamin bulunduruyor arkadaşlar amino şeker olarak da. En fazla arkadaşlar akciğerlerde bulunuyor. En fazla da akciğerlerde bulunuyor heparan sülfat arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar glikozaminoglikanları ben size anlattım. İşte kondroitin sülfat, keratan sülfat, dermatan sülfat, hyaluronik asit, heparin gibi glikozaminoglikanları anlattım. Bu glikozaminoglikanlar arkadaşlar disakkaritler, yani asit şeker ve amino şekerden oluşan disakkaritler bir proteine bağlandıkları zaman arkadaşlar oluşan yapıya biz proteoglikan diyoruz arkadaşlar. Yani GAG'lar, glikozaminoglikanlar bir proteine bağlandı. Protein, çekirdek proteinine. Oluşan yapıya biz arkadaşlar proteoglikan monomeri diyoruz. Bu monomerler de arkadaşlar hyaluronik asite bağlandığı zaman arkadaşlar böyle tavuk tüyü gibi bir yapı oluşuyor. İşte yani her bir proteoglikan monomeri hyaluronik asite bağlanıyor böyle. Bunlar bağlandığı zaman proteoglikan kümesi oluşuyor arkadaşlar. Proteoglikan kümesi. Şimdi arkadaşlar glikozaminoglikanlar, bu proteoglikanlarımız arkadaşlar ekstrasellüler matrikste bulunuyor. Jel şeklinde arkadaşlar. Yani bağ dokusunda biliyorsunuz bir hücrelerimiz vardı. Bir de ekstrasellüler matriksimiz var. Ekstrasellüler matrikste de bir proteinlerimiz vardı.
Bir de proteoglikanımız var. Proteinlerimiz de yapısal proteinlerdi ve özelleşmiş proteinlerdi arkadaşlar. Şimdi bir de proteoglikanlar var ve onların detaylarından bahsediyoruz. Şimdi işte bu proteoglikanlar arkadaşlar çözünmez proteinler, diğer yapısal proteinler ve özelleşmiş proteinler hep birlikte arkadaşlar bu ground substance dediğimiz, yani esas maddeyi oluşturuyor. Ekstrasellüler matriksi oluşturuyor arkadaşlar. Bağ dokusunun yani hücre dışındaki kısmını oluşturuyor. Ekstrasellüler matrix. Şimdi arkadaşlar bu ekstrasellüler matriksin karakteri de bu fibröz proteinlerle, yani hani yapısal proteinler ve özelleşmiş proteinlerle bu proteoglikanların kompozisyonuna göre, oranına göre farklılaşabiliyor arkadaşlar. Mesela kıkırdağın yapısında arkadaşlar temel madde daha fazla. Yani proteoglikan maddesi daha fazla. Fibröz proteinler daha az. Ama arkadaşlar tendonların yapısına baktığımız zaman tendonlarda ise arkadaşlar fibröz proteinler fazla. Fibröz proteinler fazla, yani yapısal proteinler fazla. Şey ise daha az. Temel madde, substans, esas madde ise daha az arkadaşlar. Çünkü orada zaten ligament oluşturacak, yapı oluşturacak substans madde olsa süner gider, dağılır arkadaşlar. Ama bir tendon oluşuyor diyelim ki, ligament oluşuyor, lif oluşuyor. Orada lifsi proteinlerin daha fazla olması doğal arkadaşlar. Yani burada ben size şunu anlatmak istiyorum. Bağ dokusu bu yapısal proteinlerle bu proteoglikanların kompozisyonlarına göre değişik şekillerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar size buradan itibaren bazı ünlü diyelim bunlara, hani ünlü insanlar vardır ya, aktördür, artisttir. Onun gibi ünlü isim almış proteoglikanlarımızdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Proteoglikanlarımız. Proteoglikanlarımız neydi? Gaklarla proteinlerin birleşmesinden oluşuyordu proteoglikanlar. Bunlardan bir tanesi agregan arkadaşlar. Agregan proteoglikanı. Agregan proteoglikanının arkadaşlar molekül ağırlığı 2500 kilodalton ağırlığında arkadaşlar. Kıkırdakta bulunuyor. Ve içinde kondroitin sülfat ve keratan sülfat gaklar, glikozaminoglikanları içeriyor arkadaşlar. Görevine bakacak olursak da arkadaşlar işte agregan intervertebral disk, yani omurgalar arasındaki disk ve kıkırdakta basınca dayanmalarını sağlıyor. Onların basınçlara dirençlerinin oluşmasında rol alıyor arkadaşlar. Agregan proteoglikanı arkadaşlar. Agregan proteoglikanı intervertebral diskte ve kıkırdağa basınca dayanmalarını, basınçlara dayanmalarına, darbelere dayanmalarını sağlıyor arkadaşlar. Diğer bir proteoglikanımız arkadaşlar sendikan. 20 kilodalton ağırlığında arkadaşlar, küçük bir proteoglikan.
Bunun da yapısında arkadaşlar heparan glikozaminoglikanı var. Heparan sülfat. Ve arkadaşlar sindikana baktığımız zaman sindikan özellikle hücre büyümesiyle alakalı rolü var arkadaşlar. Yani hücrelerin göçüyle, hücre haberleşmesiyle ve hücre büyümesiyle alakalı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar bu sindikanın da. Bir başka proteoglikanımız arkadaşlar perlekan. Perlekan bir başka proteoglikanımız. 770 kilodalton ağırlığında arkadaşlar. Yapısında heparan sülfat var. Heparan sülfat glikozaminoglikanı var. Vasküler endotel ve düz kas hücreleri tarafından sentezleniyor arkadaşlar. Düz kas hücrelerinde de bu perlekan onların büyümesini, çoğalmasını engelliyor arkadaşlar. İnhibitör etkisi var. Endotel hücrelerinde ise tam tersine onları çoğaltıcı etkisi var arkadaşlar. Endotel hücrelerini ise çoğaltıcı etkisi var perlekanın arkadaşlar. Agrin arkadaşlar bir başka proteoglikanımız. Bu da yapısında yine heparan sülfat içeriyor arkadaşlar. Embriyogenezis sırasında nöromusküler birleşme bölgelerinde bulunuyor arkadaşlar bu agrin. Ve agrin bulunmayan fare deneylerinde agrin üretemeyen, agrin proteinini, proteoglikan üretemeyen farelerde arkadaşlar nöromusküler yani sinirlerle kaslar arasındaki bağlantının oluşmadığı gözüküyor. Demek ki agrin sinirlerle kasların birleşmesinde, nöromusküler bağlantının oluşmasında görev yapan bir proteoglikanımız arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar size bu andan itibaren bağ dokusu hastalıklarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bağ dokusu hastalıklarından. Bağ dokusu hastalıklarından bir tanesi arkadaşlar, birincisi Ehlers Danlos sendromu. Ehlers Danlos sendromu bir bağ dokusu hastalığı arkadaşlar. Aşağıda şekillerim var. Bakın bu şekillerden en solda olanı bu akrobatlık yapan, gösteri yapan sirkteki kadınlardan bir tanesi akrobat. Bakın çok garip bir şekilde duruyor. Yani adeta düğüm atmış vücuduna. Şimdi biz baktığımız zaman bunu hayran hayran izliyoruz. Yani vay işte nasıl böyle bu kadar esnek, bu kadar böyle garip hareketler yapabiliyor, biz yapamıyoruz falan. Bunlar aslında acınacak hasta insanlar hocam. Yani çocuklar. Yani bu hasta insanlar nedir? Tip 1, tip 3 ve tip 5 kolajen sentezinde defekt var bunlarda. Yani bunları sentezleyemedikleri için arkadaşlar vücutları aslında anormal bunların. Yani onun için aşırı esneyebiliyor. Onun için böyle garip düğümvari hareketler yapabiliyorlar arkadaşlar. Diğer bir hastalığımız arkadaşlar osteogenesis imperfecta. Gazetede falan da çıkar bunlar. Böyle cam kemik hastalığı falan derler. Daha bebek yaşında bunların kırıklar oluşuyor. Çünkü bebeği biraz böyle düşürsen, kaba hareket yapsan kemiği kırılabiliyor. Çünkü bunlar da arkadaşlar tip 1 kolajen liflerinde Tip 1 kolajen liflerinde arkadaşlar sorun var. Bu tip 1 kolajeni normal bir şekilde sentezleyemediği için bunların kemikleri çok kırılgan oluyor arkadaşlar bu hastaların. Dolayısıyla bunlara işte cam bebek falan deniyor. Osteogenez imperfecta hastası çocukları arkadaşlar. Bir başka şeyimiz arkadaşlar hastalığımız Alport sendromu arkadaşlar. Alport sendromunda ise arkadaşlar tip 4 kolajen sentezlenemiyor. Tip 4 kolajen sentezlenemiyor arkadaşlar. Tip 4 kolajen de sentezlenemediği zaman arkadaşlar bu tip 4 kolajen hatırlıyorsanız bazal membranı oluşturuyordu. Bazal membranda kafes benzeri yapılar oluşturuyordu. Lamininle birlikte hatırlıyorsanız entaktinle birlikte bazal membranı oluşturuyordu. Dolayısıyla bazal membran o süzgeç görevini yapamayınca arkadaşlar bunlarda protein ürü oluyor. Protein ürü de ciddi bir soruna yol açıyor. Çünkü protein albümin kanı damarda tutan bir onkotik basınç oluşturuyor. Bunlar onkotik basıncı kaybettiği için, oluşturamadıkları için ödem oluşuyor bunlarda. Ciddi bir hastalık tablosuna yol açabiliyor arkadaşlar Alport sendromunda. Tip 4 kolajeni sentezleyemediği için. Bakın bu Ehlers Danlos sendromu, osteogenesis imperfecta ve Alport sendromu hepsi kolajen moleküllerini iyi sentezleyemediğimizden kaynaklanan hastalıklar arkadaşlar. Bir başka hastalığımız arkadaşlar Cutis laxa. Cutis laxa arkadaşlar. Cutis deri demek, laxa sarkan demek. Sarkan deri hastalığı. Yani bu da elastin proteini vardı ya arkadaşlar. Elastin proteini size bahsetmiştim. Bu yapısal proteinlerimiz 3 taneydi. Kolajen, elastin ve fibrilin. Elastin proteinin yapısında bozukluk var arkadaşlar bu Cutis laxa hastalarında. Dolayısıyla bunlar genç olmalarına rağmen derileri yaşlılar gibi sarkıyor arkadaşlar. Elastin görevini yapamadığı için, o esnekliği yapamadığı için hatırlıyorsanız lizin amino asitleriyle işte dezmozom dediğimiz çapraz bağ oluşturuyordu ve süngersi yapı oluşturuyordu, esneklik oluşturuyordu arkadaşlar elastin proteini. İşte bunu yapamadığı için arkadaşlar, yani yapısı hatalı olduğu için elastin proteinin, bunların derisi sarkıyor, yaşlı insan gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Bir başka hastalığımız arkadaşlar Marfan sendromu. Marfan sendromu. Marfan sendromunda ise arkadaşlar diğer yapısal proteinimiz fibrilin proteininde sorun var arkadaşlar. Fibrilin proteininde sorun var. Bu hastalarda da arkadaşlar işte lens subluksasyonu, yani gözlerinin lenslerinde kayma, kalplerinde sorun. Ayrıca işte uzun parmaklı, uzun boylu oluyor bu hastalarda arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu bağ dokusu hastalıklarını bu şekilde size özetliyorum. Dersimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkür